Ay kızlar, tez olun, da oynayın. Ne kadar olur, nerede oynayın? Sağ ol. Dersin, abi, Alo, alo. Ay kimde danışan? Ay akşam saçı don bir dakika, bir dakika saç dolu. Oğlan de. Yok, Ali. Oğlan, Kızım. Tebrik ederim sen ne kardeş, kızımız

şi şer ne şetme olacak düşman reis <laughs> saib olacagada Щоб позаксує! Бойра минну берег! Україна! З Днем народження! Україно!